Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok nefis bir poğaça tarifi vereceğim arkadaşlar. Farklı bir teknikle mayalandıracağız gördüğünüz gibi. Gerçekten sonuç sonucuna hayran kalacaksınız. Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle bir çay bardağı ılık su, bir paket instant maya ve iki yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyoruz. Daha sonra bütün bu malzemeleri bu şekilde karıştırıyoruz ve ön mayalamak için beş dakika bekletiyoruz. Evet, beş dakikanın sonunda ön mayam gerçekleşmiştir. Şimdi poğaçamızın diğer malzemelerini katıyoruz. Bunun için bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurtanın beyazı, sarısı üzeri için kullanacağız. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağımı ekliyorum. Margarin de olabilir tabii ki. Tüm malzemeleri bu şekilde mikser ya da spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Evet, şimdi poğaça hamurumuzun ununu ekliyoruz ama ilk aşamada az bir şey ekliyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ve bu şekilde tekrar karıştırıyoruz. Hamurumuz ağırlaşınca artık elle yoğuracağız. Evet, hamurumu yoğururken size bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Biz eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada kızım da bana yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet, unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Toplamda beş su bardağı un kullandım ama yine de kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü unun tipine göre değişebiliyor tabii ki. Evet, bu aşamadan sonra artık hamurumu masanın üzerine aldım ve bu şekilde hasıllaya hasıllaya, biz de öyle deriz, hasıllaya hasıllaya yoğuruyorum. Yani içine havacıklı, küçük havacıklar hapsediyoruz ki hamurumuz çok güzel kabarsın ve yumuşacık olsun. Bu işlemi atlamayalım lütfen. Evet, şimdi yarısına kadar su doldurduğumuz cam kasenin içine hamurumu bu şekilde oturtuyorum ve üzerini kapatıp yirmi dakika, sadece yirmi dakika bu şekilde dinlendiriyorum.
Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Şimdi hamurumu unla birlikte biraz daha yoğurduktan sonra içini kesip size göstermek istiyorum içindeki.
Mümkünse sıcak bir yerde dinlendirin.
E,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum dinlendi. Yani az da olsa biraz maya, e, hamurum güzelce mayalandı. Şimdi bezelere ayırıyorum.
Limon büyüklüğünde bezeler olması yeterli olacaktır. Bir de özellikle şunu belirtmek istiyorum ki açıkçası ilk başta yaptığım zaman, hatta o mayalama sırasına kadar dedim ki yani hiç de gerek yokmuş bu yönteme. Ama ne zaman ki hamuru elime aldım ve bu şekilde yapmaya başladım, hatta piştikten sonra da gördüm ki yani gerçekten çok güzel bir yöntem. Kesinlikle tavsiye ediyorum size. Hamur böyle hem yaparken şu anda yani e, çok yumuşacık, böyle narin bir şey ele gelmiyordu o derece. E, bir de piştikten sonraki halini göreceksiniz zaten birazdan. Yumuşacık, incecik oldu. Yani e, yapmak isterseniz eğer tavsiye ederim. En azından acil bir durum olduğunda yarım saatte rahatlıkla yapabileceğiniz bir poğaça tarifi olur. Evet, masamı unladım, bezemi aldım ve bu şekilde özellikle kenarlarına dokunmuyoruz. Ortadan bu şekilde pizza şeklinde açıp e, gördüğünüz gibi aynen bu hareketle kapatıyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Bu dudak şeklini oluşturmak çok önemli. Onu da bu şekilde yapıyoruz ve biraz da ovalimsi olması için kenardan uzatıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Poğaçanızı istediğiniz içi kullanabilirsiniz. Ben biraz zeytin, biraz kaşar peyniri, biraz da beyaz peynir kullandım. Evdeki fertler hangisini seviyorsa ona göre hareket ettim. Evet, hamurlarımı, poğaçalarımı tepsime bu şekilde yerleştirdim. Şimdi bir on dakika dinlendiriyoruz. Evet, poğaçalarım gördüğünüz gibi dinlendi ve biraz daha kabardı. Bu aşamada yumurta sarımının üzerine biraz süt damlatıp üzerlerine sürüyorum ve çatalla çizik atıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarım pişti. Gerçekten şu an hemen e, sizin için elime alıp göstermek istiyorum. Poğaçalarım gördüğünüz gibi pişti. Görüntüye bakar mısınız? Bakar mısınız? Yumuşacık ve içi böyle bomboş hissediyorum yani. Şuradan böyle baktığım zaman hissediyorum içi bomboş. Hemen sizin için şöyle bölüp tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Peynirlisi denk geldi. En sevdiğim. Hmm. Hmm. Bakın. Hmm. Çok lezzetli. Hmm. Harika. Şöyle söyleyeyim. Bunun yanında pastanedekiler ne ki? Hmm. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte bu güzel poğaçaları yaptım. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.